30 Eylül 6 Ekim haftasında 12 güzel burcu neler bekliyor Başak?
30 Eylül Pazartesi günü ve 1 Ekim Salı günü geçtiğimiz 18-19 Ağustos'ta yaşadıklarınızla ilgili yeniden aynı konular gündeme gelebilir. Kiminle ne konuştunuz, neyi gözden kaçırdıysanız bunlarla ilgili tekrarlanan ve fakat aydınlatıcı bir süreç olacaktır. Aklınıza gelen başınıza gelir. O gün düşüncelerinizin hemen gerçekleştiğini fark edebilirsiniz. Özellikle terazi, kova ve ikizler burçları lütfen bugünü iyi değerlendirin. Ayın bu iki gün boyunca balzamik fazla olması da bazı kişilerin, konuların ya da olayların netlikle birlikte kapanması gerektiğini gösterebilir. 2 Ekim Çarşamba günü 10 derece terazi burcunda bir halkalı güneş tutulması var ve bu yılın son tutulması olacak. Güneş tutulması aslında bir nevi yeni ay, fakat yeni aydan çok daha fazla etkili. Bu nedenle yeni başlangıçlar, yeni kararlar ve yeni ilişkiler için güçlü zamanlar olacaktır. Terazi burcunun sembolünde yer alan denge, adalet, ortaklık, ilişkiler ve uyum ön plana çıkarken hayatımızdaki dengesizlikleri ve adaletsizliği ele alabilir ve uyumlu ilişkiler içinde adım atabiliriz. Benzer bir tutulma 22 Eylül 2006'da gerçekleşmişti. Yaşı müsait olanlar varsa o zamana dönüp neler yaşadıklarını bir hatırlamaya çalışsınlar. Aynı şeyler olmayacaktır ama aynı temaları içinde barındıracaktır. Tutulmadan en çok etkilenecek olanlar ise 10 derece terazi, koç, yengeç ve oğlak burcunda herhangi bir gezegen yerleşimi olanlar. Doğum haritasında bu derecede köşe ev dediğimiz 1. 4. 7. veya 10. ev girişleri bu derecede, yani 10 derece terazi burcunda bulunanlar ya da en basit haliyle 27 Eylül 6 Ekim doğumlu olan terazi burçları, 27 Aralık 6 Ocak doğumlu olan Oğlak burçları, 27 Mart 6 Nisan doğumlu olan Koç burçları ve 27 Haziran 6 Temmuz arasında doğumlu olan Yengeç burçları en çok etkilenenler arasında olacaktır. Güneş tutulması her ne kadar yenilik ve yeni başlangıçlar olsa da tutulmanın Güney Ay düğümü tarafında olması aslında geçmişten beri sahip olduğumuz düzende, ilişkide ve şartlarda yenilik getirmeniz gerektiğini gösteriyor olabilir. Bu tutulma ayrıca kadın ve çocuklara yapılan tacizleri, taciz haberlerini de gündeme getirebilir. Sosyal medya kullanımında özellikle influencerların ya da göz önünde olan insanların söylediklerine ve yazdıklarına Dikkat etmeleri gereken bir etki de var. Her bir kelime kişiyi zor durumda bırakabilir. Aniden büyük bir yükün ya da sorumluluğun altında kalınabilir. Maddi manevi kayıplar yaşanabilir. Bu nedenle hayatınızda var olan ister partner, ister arkadaş, ister çalışan hiç fark etmez. İletişimi seviyeli, saygılı yapmaya özen gösterin. Hele ki bazı platformları aktif olarak kullanıyorsanız bu sizin için çok önemli bir uyarı olacaktır. Bu tutulmanın etkisi yaklaşık 1,5 yıl boyunca Şubat 2026'ya kadar zaman zaman hayatınızda aktifleşebilir. Güneş tutulmasının burçlar üzerindeki etkisine gelirsek eğer, önce yükselen burç, sonra güneş burcu, en son ay burcunu dinliyorsunuz. Ben her seferinde aynı uyarıyı yapacağım. Koç burçları. Güneş tutulması koç burçlarını evlilik, beraberlik, birliktelik ve ortaklık alanında tetikliyor. Tutulmayla birlikte ilişki kurdukları insanlarla iletişimleri, sözleşmeleri öne çıkabilir. Ortaklık varsa şayet anlaşmaları revize etmek, eşle yeni bir işe atılmak gibi olumlu etkiler olabilir. Fakat olumsuz olarak burada anlaşamayan partner ya da ortaklıkların bitişi, ortak malların paylaşımı konusu da gündeme gelebilir. Geçmişi masaya yatırıp ilişkilerindeki maddi manevi terazi dengesine bakmak önemli. Kimileri koşa koşa kopuşa gitmek isteyebilir. Fakat bazı koç burçları ev, yuva, aile ya da var olan değer ve ilişkilerini korumak için çaba sarf edeceklerdir. Bu süreçte aile bireylerinin fikir ve düşünceleriyle çatışmak işleri daha da zora sokabilir. Sizler de düşüncelerinizi aktarırken ya da eyleme dökerken çok dikkatli olun. Çok düşünüp az konuşun ya da az hareket edin. Boğa burçları, güneş tutulması boğa burçlarını sağlık, gündelik ve çalışma alanı üzerinden etkiliyor. Onlar öncelikle terazi burcunun medikal olarak sembolünde olan bel bölgesi ve böbrekleriyle ilgili sağlıklarına dikkat etmeliler. Varsa bir rahatsızlıkları bunlar tetiklenebilir. Var olan işlerinde yeni insanlarla tanışmaları, çalışma alanında sorumluluklarının düzenlenmesi ya da yeni bir çalışma şekline geçmeleri mümkün. Hayatlarında kendilerini yoran, zorlayan iş veya rutinleriyle ilgili yeni kararlar alıp daha uyumlu, dengeli bir hayat planı yapabilirler. Bazı boğa burçları çalışma arkadaşlarıyla bir ilişkiye başlayabilir ya da yeni bir iş ya da ortaklıkta burada söz konusu olabilir. Zihinleri her ne kadar adım atmak için yeni kararlar almaya yönelse de akıllarını karıştıran eskiden kalan bir kişi olabilir ya da bu halen birine bağlı kaldıkları aşk, sevgi, vefa ya da güvenle ilgili bir duygudan kaynaklı kafa karışıklığı yaşayabilirler.
İkizler burçları, güneş tutulması ikizler burçlarını aşk, flört, çocuklar, hobi ve borsa konularında etkileyecek. Geçmişte kalan ilişki ve kişilerin yeniden gündeme gelmeleri mümkün. Bu süreç aslında onların da akıllarını çok karıştıracak. İlişkiyle ilgili karar almak, başlamak, bitirmek ya da çocuklarının düzenleri, yeni bir hobi veya yatırımları, borsa konularında her ne kararı alıp eyleme dökerlerse döksünler her zaman bir diğer seçenekte akılları kalabilir. Yaptıklarını sonradan sorgulayabilirler. Bu süreçte sanatsal etkinliklerle ilgili veya neye ilgileri varsa hobi konusunda onlara yönelmeleri, eğitim almaları çok iyi olur. Kendilerini var olan ilişkiye bağımlı yapmamaları önemli. Zaman zaman gündelik rutinleri ani sağlık veya para konularıyla bozulabilir. Ama iyi anlamda onları daha çok kazancı itecek iş fırsatları gelebilir. Çalışma alanındaki kadınlarla çatışmamaya dikkat etsinler. Sizler yeni bir tohum ekip kendinizi iş ve kariyer alanında yeniden var edebilirsiniz. Lütfen üretebildiklerinize ve yeteneklerinize odaklanın. Yengeç burçları, güneş tutulması, aile, yuva alanlarınızı düzenlemeniz gerektiğine dair öne çıkıyor. Bazıları bu süreçte evlenme, taşınma gibi durumlar deneyimlerken kimileri çocuk sahibi olabilir, beklenmeyen gebelikler oluşabilir. Aile bireyleriyle veya eşle, evlilikle ilgili çatışmalar yaşanabilir. Evin, ailenin düzeni öne çıkıyor ve yuva alanlarında kardeşlerle ya da aile bireyleriyle aranızda bazı adaletsiz durumlar oluşmuşsa ki bunlar duygusal ya da maddesel olabilir. Tüm bunları maddi manevi ele alıp bir hesaplaşma yaşanabilir. Her ne kadar orta yol bulmaya çalışsanız da aklınız ve duygularınız sizi de şüphede bırakabilir ya da kendinizden, amaç ve isteklerinizden feragat edebilirsiniz. Sevgilisi olanlar ise bu süreçte şüpheyi partnerlerine karşı hissedebilir, kıskançlık yapabilir veya alınganlık gösterebilirler. Bir diğer ihtimalde evliliğinde sorun yaşayanların ani bir kararla hukuksal olarak işleme başlatmaları ya da partnerlerinin hukuksal sürece girmeleri mümkün. Aslan burçları güneş tutulması hem eski dostlarıyla bir arada olmak hem de yeni insanlarla tanışıp sosyalleşme etkisi verebilir. Burada sanata, güzelliğe, ilişkilere dair geçmişten bu yana akıllarında olan bir eğitime katılmaları da mümkün. Fazla insanlarla bir arada olmak, fikir alışverişi yapmak onların akıllarını karıştırabilir. Her şeye aynı anda başlayıp bu süreçte kendilerini çok yorabilirler. Aile, ev, yuvaya dair sağlık veya para konularıyla ilgilenmeleri gerekebilir. Ebeveynlerinin ya da kendi evlerinin alanını değiştirmek, dekore etmek ya da bir eve yatırım yapmak da isteyebilirler. Bu uğraştıkları bir miras konusu da olabilir ya da ebeveynlerinin sağlıklarıyla ilgili gündemlerle de meşgul olabilirler. Tutulmayla birlikte geçmiş problemler ya da aksaklıklar yaşanan konular çözüme ulaşacaktır. Başak burçları güneş tutulması Başak burçlarının kariyer iş alanlarını öne çıkarırken kazançlarıyla ilgili de yenilik ve düzenleme getirecektir. Ortaklı işleri varsa onunla ilgili karar almaları ya da ortaklı bir iş yapma düşüncelerini eyleme dökebilirler. Özellikle ev alım, satım, danışmanlık gibi konular öne çıkabilir. Başak burçları bu süreçte akıllarındaki her türlü düşünce ve şüphenin peşinden gidebilir ve somut bir kazanç elde etmek isteyebilirler. Bazıları ise boşanma ve boşanmadan kaynaklı oluşan gelir giderleriyle ilgili nafaka, ek gelir gibi konularla meşgul olabilirler ya da evliler partnerlerinin gelirleri ya da evle ilgili ani bir parasal süreçlerde olabilir. Bu beklenmedik bir gelir olabileceği gibi bir harcama olması da mümkün. Terazi burçları bu güneş tutulmasıyla birlikte önce kendilerini, tüm benliğini ele almalı. Fiziksel, zihinsel ve maddesel olarak ne düzeyde olduğunu fark edip neye eğilmek istediklerine, gelecekte kendilerini nasıl ve nerede görmek istediklerine karar verip geliştirmesi gereken alanlarına yönelmeli. Bugüne kadar öğrendiklerinin ve bildiklerinin aslında yetersiz olduğunu anlayabilir ya da bakış açısı değiştiği için tüm bilgileriyle çatışma yaşıyor olabilirler. Fakat bu süreci iyi değerlendirip doğru olana yöneldiğinde kazançları da artacaktır. İş, çalışma alanlarıyla ilgili zorlanma yaşamaları ya da aniden ekstra bir iş yüküyle karşılaşmaları mümkün. Şartlar ne kadar zorlasa da hedeflerinden vazgeçmeden devam edebilecekler. Fiziksel olarak da yorulacağı için bağışıklık sistemini desteklemeyi unutmasınlar. Akrep burçları güneş tutulması bilinçaltı, duygular, hayaller, korkular ve ruhsal alanınızda gerçekleşeceği için akrep burçları bu tutulmayla içe dönüp ne yapmak istediğine karar vermek adına biraz yalnız kalmalı. Hem duygularıyla hem de düşünceleriyle yüzleşmeli ve iyileştirmeli. Kendisinin yetemediği alanlarda birinden danışmanlık almayı ya da destek almayı da önemsemeli. Hayatlarındaki her konuda Alma verme dengesini sorgulayabilirler. Mars aslında onların hayata bakış açılarını sorgularken farklı ve pozitif bir bilince geçmeleri için aslında destekleyici bir itici güç sağlıyor. Venüs'ün de Akrep Burcu'nda olmasını kullanarak danışmanlık almasalar bile bu süreçte bol bol psikoloji, felsefe ya da okült konularla ilgili bilgi alın, kitap okuyun. Mahkeme süreci olanlar varsa bu süreçte netleşebilir ve bazı akrep burçlarının gebelik ve fakat kürtaj gibi durumları da oluşabilir. Yay burçları güneş tutulması onları amaçları, umutları ve sosyal alanlarından etkileyecek. Daha önceden katıldığı etkinlikler, eski arkadaşlıklarla birlikte yeni bir çevre edinme, yeni hedefler, amaçlar belirlemeleri mümkün. Ya da akıllarında olan bir amaç için bir arkadaşları vasıtasıyla adım atabilirler. Bu hedefler onların iş alanlarını ve çevrelerini de etkileyecektir. Zaman zaman karamsarlığa düşebilirler ya da maddi manevi zorlu şartlarla karşılaşabilirler. Kendilerini huzursuz eden duygu, olay ve kişileri ele alıp yeniden var olmaları için gereken çabayı göstermeleri gerekiyor. Risk almaya çok açıklar fakat yine de lütfen kendi özel alanınızı, ilişkinizi, mahreminizi korumaya özen gösterin. Bazı yay burçları bu süreçte partnerlerle ilgili gizli kalmış konuları öğrenebilirler. Hastane gündemleriyle uğraşabilirler ya da yasak veya gizli aşka da çekilebilirler. Oğlak burçları güneş tutulması ile birlikte yeni işbirliklerine açık hale gelebilir. Çalışma alanları, şartları, rutinleri değişebilir. İş yerinde statü atlama, yeni sorumluluklarla gelen iş yoğunluğundan dolayı çalışma şartları değişebilir. Toplumsal imajlarını değiştirecek adımlar atabilirler. Bu süreçte partnerleriyle, ortakları ya da patronlarıyla, çalışma arkadaşlarıyla çatışmalar yaşanabilir. Kendilerini başkalarının yanında daha rahat hissedebilir, sosyalleşebilir ya da yaşanılan sıkıntılardan kaynaklı kendilerine destek olabilecek kişilerle iletişimde olabilirler. Ve fakat bazı insanların niyetlerini bilemezsiniz. Sizi bulunduğunuz zorluklarda destek olmaya mı yoksa sizi itekleyen ve daha çok zorlayan tarafta olan bir niyete mi sahip bilinmeyeceği için mümkünse dolduruşa gelmeyin. Her ne karar alırsanız alın sizi başkalarının etkilemesine de izin vermeyin. Kova burçları güneş tutulması hayatlarında eğitim, seyahat, hukuksal konular, inançlar ve yurt dışı konularıyla ilgili gündemler getirebilir. Özellikle çocuğu olanlar çocuklarının eğitim hayatlarıyla ilgili araştırma yapmak isteyebilir ya da kişiler kendilerini geliştirmek için daha fazla eğitim alma, seminere katılma gibi durumları da oluşabilir. Seyahatleri artabilir ve bu yine kişisel gelişimi destekleyen iş ve ziyaret amaçlı seyahatler olabilir. Çalışma alanlarında çalışma arkadaşlarıyla yaşadıkları problemler yasal sürece tetikleyebilir. Bazı kova burçları yeni ve uzak bir ilişkiye de başlayabilirler. İş yeriyle problem yaşayanlar haklarını aramak için yine bir dava süreciyle birlikte gelir elde edebilirler. Çabaların sonuçlarını alacakları bir tutulma olacaktır. Ve balık burçları. Güneş tutulması balık burçlarını ek gelirler, kaynaklar, miras, nafaka, vergi, banka ve borç konularında etkilerken aslında içten içe derin kişisel dönüşümleri de beraberinde getirecektir. Partnerleri olanlar ilişkilerinde zihinsel olarak uyumlanamamadan kaynaklı çatışmalar yaşayabilir. Bazı balık burçları bu süreçte partnerleri tarafından manipüle edildiklerini fark edebilirler. Miras, nafaka gibi gündemleri olanlar, özellikle ortada bir çocuk varsa onlarla ilgili davalardan kaynaklı ek kazanç elde edebilirler. Nafaka arttırma yapılması gibi konular oluşabilir. Olumlu anlamda sizler için yeniden doğuşu simgeleyen bir tutulma. Önce geçmişteki konuları ele alıp duygusal yük ve karmalarınızdan arınmanızı, daha sonrasında yeniden umutla başlamanızı sağlayacak etkiler getirecektir. Bir sonraki haftanın yorumunda görüşmek üzere. Like atmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.